Arkadaşlar Toca Life WorldDa Hız satın aldım. Çok heyecanlıyım. Şimdi içine bakalım buradan ne diyor? Harika tasarım mağazası satın aldım. Hemen oynamak istiyorum diyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar kurulumlarını, kurulumlarını izlemek benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Hadi bakalım. İçini gezeceğiz arkadaşlar ve gizemlerini göstereceğim. Çok heyecanlıyım, evet. Arkadaşlar kuruluyor. Çok güzel. Evet kuruldu. Arkadaşlar Huz kuruldu. İçine giriyoruz açasın. Evet arkadaşlar Huz'un içine giriyoruz. Bu arada bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Tasarlanmış kıyafetler, bir tane kıyafetler, işte yastıklar ve tablolar falan var arkadaşlar. Bu mağazada <laughs> konuşamadım. Ay çok heyecanlandım. Çok güzel bir gezmek istiyorum önce. Ya da dur beraber bakalım. Karakterimle. Actually en son bir şey için buradaydık. Heh, tamam. Sadece kendim geldim arkadaşlar. Hı. Tamam bir dakika. Sadece şu kredi kartını alsak yeter bu arada. Bir dakika. Şunu şuna gerek yok. Tut canım. Kızım şu şeyi de sen tut içeceği. Çok heyecanlandım bir dakika. Kızım şu içeceği de sen tut anneciğim. Geze, gezelim biz. Hı, tamam. Evet arkadaşlar burada bir tane böyle şeyler var. Çok güzeller burada. Aa çok değişik tablolar var arkadaşlar. Bu arada ben evimi tekrardan bej yapmaya karar verdim. O yüzden çok güzel. Arkadaşlar bu <laughs> bakar mısınız? Bakın. Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben bunu alacağım ama şey banyo koyacağım. Bej yapacağım yine evimi. Evet. Burada arkadaşlar çok güzel yastıklar var. Çok güzeller. Hmm, çekilebilir misiniz yastık beyefendi? Tabii. Evet. Bakar mısınız yastıklara? Böyle bir sürü. Ay bunları kesin evimden alacağım. Burada Ritalı. Rita'yı çok severim. Arkadaşlar burada burada şey Rit hani şey ama şey var. Ay, buraya attım yanlışlıkla. Rit şey var işte arkadaşlar. Evet çok güzel arkadaşlar, ben bayıldım. Bu arada tablolar ne? Bunun gizemleri vardı. Evet arkadaşlar bakın burada sular var ve burada çok güzel. Burada ben bunu daha önceden görmedim. Evet bu arada arkadaşlar şu burada kızımı getirmem lazım. İşte çok güzel eşyalar var. Burada kızımı getireceğim. Bu arada arkadaşlar anneannemdeyim. <laughs> Tamam. Şimdi bakar mısınız? Ay.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada kızımın saçını değiştirdim. Arkadaşlar çok güzel. Kızım arkadaşlar çok yakıştı bu. Arkadaşlar burada şu şapkaya bakın, <laughs> çok tatlı. Buradaki şeye bakmam lazım hemen. Bu gözlük nasıl bir gözlük? Sinema mı? Takalım. <laughs> Çok tatlı. Aa, bu toka bayıldım. Tut bakalım. Huz çalışanı için bir şey. Ee, bu kadar. Çok beğendim arkadaşlar. Çok tatlı. Şu lama şeyini çok beğenmedim. Şu gözlüğü de koyalım. Hı, tamam. Şöyle evet çok tatlı oldu arkadaşlar. Bunu buraya koyalım tekrar. Bu arada kadın üstüne çok beğendim. Buna huş şeyini giydireceğim arkadaşlar. Hus yani bu bu mağazada çalışan yani demek oluyor. Ona bakacağım. Hı. Bunu da kendi üstüme giyeyim. Arkadaşlar çok iyi olduk. Kızımla beraber. Evet arkadaşlar şimdi gezebilir. Ay sinek git ya. <laughs> Bu arkadaşlar bakın bunları ben bilmiyordum. Bu arada bunları evime alabilirim belki. Arkadaşlar bunlar ne çok güzel. Böyle lambalar çok hoşuma gitti. Böyle mumlar falan arkadaşlar çok güzel. Ve burada gizemlere geçelim. Azıcık şuralarda azıcık daha bakalım arkadaşlar ve sonra gizeme geçelim. Ve arkadaşlar burada anahtarlık falan var. Kesin bunları alacağım burada. Anahtar falan koyacağım. Burada böyle tablolar var. Ve şöyle kutular, saatler arkadaşlar çok güzel. Bu ne? Bir tane hmm, evcil hayvanlar oyuncağı arkadaşlar. Burada bir tane yine şey var. Arkadaşlar ben bunu şey diye düşündüm. Eğer yatak başlığı olabilir belki. Böyle hani hiçbir şey bulamazsak falan. Hani böyle ilk satın aldığım pakette arkadaşlar kızımın odasında yatak başlığı yoktu. Hani bu tekrar onu yaparsam tekrar onu yapmayacağım da. Onun gibi bir şey yaparsam daha sonra bu koyabilirim. Bu arada arkadaşlar bu sonunda hareket ediyor, çok iyi. Keşke daha fazla olsa. <laughs> Burada küçük küçük aksesuarlar var. Ve arkadaşlar gizeme geçelim. Gizeme geçmeden önce son bir şey daha göstereceğim. Ve arkadaşlar buradan çok güzel videolar gelecek. Yarın bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Sadece bir ilk tanıtım yapmak istedim. Size burada burayı azıcık daha gezmek istiyorum. Gidişi çok güzel. <gasps> Arkadaşlar bu kedi ya. Arkadaşlar bir gözü herhalde ne denir gözüne? Gözü yaralanmış. Burada küçük bunlar arkadaşlar tabure mi? Evet buna oturuluyor, çok iyi. Ha, arkadaşlar bu arada bunlardan koleksiyon. Bakar mısınız? Of bakalım bir daha. İki tane alacağım. İşte iki tane bakalım bundan ne çıkacak. Bakalım. Çok heyecanlı. Aa arkadaşlar bunlar çok da güzel. Bunları da alacağım. Tamam iki tane bunları aldım. Hepsine bakalım mı arkadaşlar? Ya da daha sonra bakarız. Şimdi gizeme geçelim.
Arkadaşlar Gizem de bir dakika şu çocuğu. Bu arada şu çocuğun saçını çok merak ettim. Aa kızmış çok tatlı. Bu arada bu kadının göz, göz, gözlerini çok merak ettim. Acaba neymiş? Aa böyle. <laughs> Tamam siz bir bak. Durun bakalım ve gizemi geçelim bilmeyenler için. Kızım çantanı tutar mısın iki dakika? Tamam anne. Bu arada burada ne paketlemiş ya? Hus ya. Hus yazıyor. Çok güzel paket. Aa çok güzel yastık. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Görüyorsunuz şurada bir tuş var. Buraya basıyoruz. Ondan sonra burada bir tuş var. Yine basıyoruz. Hmm, bir tane daha olmalı. Aha buldum şurada. Bir daha basıyoruz ve çok güzel. Bir dakika ne var orada ya? Tam göremedim. Bir dakika. Şu kaseleri alalım. Şu ışıkları da alalım. Bunları da alalım. Çok güzel arkadaşlar. Bu demir serinin en özel serisi bakın. Şeffaf. Ve burada bir elmas ve burada da ışıklar. Yine Melis Fiş'in konserine gidersek diye. Arkadaşlar bir tanesini tekrar geri şey yapınca şey oluyor işte. Ne denir? Çok güzel ki bunları buraya koyalım. <laughs> Çok güzel değiller mi? Bir dakika bunlar ne? Mum çok güzel. Arkadaşlar bayıldım. İşte evime bunlardan bir sürü alacağım. Evim çok güzel olacak arkadaşlar. Yine beş tonlarına geçmeye karar verdim. Çünkü ben beş tonlarını geçmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Nedense. Ger- gerçek hayatta da zaten arkadaşlar bej rengini çok seviyorum. Bu arada en sevdiğiniz üç rengi yoruma yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben sizin en sevdiğiniz renkleri de çok merak ediyorum. Benim gel bilmediyseniz, söylemediyseniz söyleyeyim. Lila, sarı ve bej arkadaşlar. Arkadaşlar köpek havlıyor. Özür dilerim. Bu arada böyle şeyler, bir bunun bir şey var mı? Yok açılmıyor. Sen açıl gibi. Bu arada şunlara aşık oldum. Ay ne oluyor ya? <laughs> Ay şunlara aşık oldum. Şu mumlara bakar mısınız? Bunları kesin alacağım burada, garanti yani. Çok güzel. Burada oyuncak olarak da oynanır şu elma yani. Hiç mum olduğu belli olmuyor. Bu arada şu saat bayağı iyi görünüyor. Evet arkadaşlar görmediğim bir şey varsa bakıyorum tekrar. Bu arada bunların işte hepsine bakmak istiyorum. Çok merak ettim şunları. İki tane aldık ama. Diğerlerinden de çıkacak. Aa arkadaşlar bu ters çıktı. Nasıl ya? <laughs> Ters dönmüş. Bakar mısınız? Hepsini bir alalım bakalım. Ana bu çok güzel. Arkadaşlar bir dakika ya.
Bu hmm, bu işte koleksiyon şey. Bu kadının saçından ama farklı rengi, bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar farklı renk. Aa, bu kaktüs arkadaşlar benim ilk aldığım, hatırlarsanız Toca Life, yani beni takip ediyorsanız, aboneyseniz hatırlarsanız Toca Life'da ilk aldığım mobilya paketinden çıkan kaktüsü buraya koymuş arkadaşlar. Onu fark ettim. Buraya şey, ne çıkacak arkadaşlar, daha çok merak ettim ya. Aa, kral. Bakalım daha neler çıkacak, hadi. Bakalım. Aa, buradan tak takım elbise giymiş. Oo, bu uzaylı gibi. Arkadaşlar ben bunları serisini evime götüreceğim bu arada. Değişik arkadaşlar. <laughs> Böyle uzaylı desem değil. Yeşil gözlük takmış. Aa, arkadaşlar bakın. Bu düzü, bu ters olanı. Bakın şimdi. Şu düzü, bu ters olanı. Yani <laughs> kafam karıştı. Neyse. Açmaya devam edelim. Ne çıkacak? Aa, arkadaşlar ben buna bayıldım. Bunu yüzde yüz alıyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar lila sevdim söylemiştim. Arkadaşlar bunu da yüzde yüz alıyoruz bu arada. Çok güzel bu da. Bunun da rengine bayıldım. <laughs> Arkadaşlar bu komikmiş. Bunu belki alabilirim. Bakalım. Yok arkadaşlar bunu almam. Bu ninjalar. Kızım odasını süsleyecek. <laughs> Ay bu da komikmiş de bunu almayacağım. Şu elimdekiler bu arada çok beğendim. Başka ne var? <gasps> Bu da çok güzel. Bunu da alacağım. Şunları paketleteceğim. Bir dakika. Kızım çantadakiler. Bu arada bu da çok güzel. Bunu ben beğenmedim. O yüzden bunu koyacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şunları ben paketleteyim. <laughs> Beğendiklerimize bir dakika. Beğendiklerimizi şurada paketletelim. Hadi bakalım. Ay pis pis çok tatlı. Evet başka ne çıkacak? Arkadaşlar bunu da alacağım. Çok güzel emzikli. Ya da arkadaşlar bunu daha sonra alacağım. Evet <gasps> bunu da alacağım. Ve son. Ne çıktı? Wow arkadaşlar bunları da alacağım. Bu başka videonun konusu arkadaşlar şu. Bebekli olan. Neyse spoiler vermeyeceğim. Ay, ay anne biz çok aldık sanki ya. Ay kızım ya yok. Buradan daha bir sürü eşya alacağız. Ve arkadaşlar gizemini de gösterdim.
Evet, eğer sizin de Who satın aldıysanız bu gizemi bilmiyorsanız ben size gösterdim arkadaşlar. Ve bu kadar kutu oldu. Ve arkadaşlar kutuda taşınmayı neden sevdiğimi sorarsanız neredeyse ben çoğu videomda çoğu şeyi paketliyorum. Çünkü e, konuşamadım. Çünkü arkadaşlar daha kolay taşınıyor. Mesela bir tane poşet düşünün Toca Life World'da. Aa, bu da çıkıyormuş bu arada. <laughs> Toca Life World'da bir tane e, poşet düşünün. Bunların hepsini koyarsak şimdi dolmuş, tamam mı? Ama paket olarak taşırsak üst üste bindiği için bir tane gibi alıyor ve daha çok e, şey koyabiliyoruz. Evet. Bu arada ben bunu daha sonra alacağım arkadaşlar. Ben buraya sonra alışveriş yapmaya geleceğim. yüzde yüz. Onun videosu yarın gelecek. Beklemede kalın arkadaşlar. Çok güzel. Biz bunları şimdi eve getiriyoruz. Ondan sonra yarınki videom çok güzel olacak ama ama burada bir fotoğraf çekinmezsem olmaz. Burada bir fotoğraf çekinmem lazım. Canım gel. Efendim. Heh, gel canım, burada bir fotoğraf çekinmemiz lazım. Husta. Gel bakalım. Ay, ayakta mı duruyormuş? Arka plan değişmiyor mu? Ay, başka bir şey istesem olacakmış ya. Yok yok. Ee, deminci ilk cıvıltılı da cıvıl cıvıltılı mı? Cıvıl cıvıl olan daha güzeldi. Hmm, şu. Evet. Bir dakika, tepeden gelsin kızım. Ve e, fotoğraf şeyini de ayarlayabiliyormuşuz. Arkadaşlar hiç fotoğraf çektirmemiştim. Çok hoşuma gitti bu. Aa. Niye böyle olduk? What? Niye böyle kaldık biz? Bir dakika arkadaşlar, biz niye gözükmedik fotoğrafta? Aa, gözükemiyoruz. Niye hepimiz birden gözükemedik? Aa. Bir sıkıntı mı var? Aa, ışık çıktı. <laughs> İçin neyse, ben bunu birazdan, ay daha sonra yani yarın bakacağım. Arkadaşlar çok güzel. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar abone olup yarın atacağım videoları ve bayramdan sonra atacağım videoları kaçırmamak için abone olursanız ve bana destek olursanız çok sevinirim. Öptüm.